Herkese selamlar YouTube. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, başlayalım oyunumuza. Buraya bir çiftlik kuracağım. Onun için bir şeye ihtiyacım var. Küreye. Taşım da azalmış ya. Bir madene falan gidip taş kazalım. Buraya ne çiftliği yapsak şimdi düşünüyorum da. Koyun çiftliği yapsak güzel olabilir. Aklıma şöyle bir şey geldi. Bir ağaç ev falan yapsam da güzel durur diye düşünüyorum. Zaten işimiz inşaat. İki çiftlik yapayım en iyisi ben ya. Bir domuz çiftliği olsun. Et falan alırım oradan. Biri de koyun çiftliği olsun. Tamam. Biraz daha kazalım. İki tane yapacağım. Alan yetmeyebilir. Evet. Güzel oldu. Odun lazım bana. Az odunum var. Ne yapıyoruz? Hemen bir balta. Evet. Topluyorum, topluyorum. Odun topluyorum. Bir 64'lük alayım ya. Bana lazım olacak bayağı bir çünkü. Kaç yaptım? 30 tane yaptım. Yarıladım.
Böyle şuraya bir ağaç ev yapmak istiyorum. Tam bu noktaya. Büyük bir ağaç ev yapacağım. Yapımı zaman alabilir. Evet, tarım da işliyor. Saman olsun. Çiftliğimiz de hazır demektir zaten. Dın dırın. Tamam, bir tane daha ağaçta 64'lük oldu. Şurayı bir düzenleyeyim ben ya. Çok saçma olmuş. Girişi kapatıyor. Evet, tamam. Hemen nasıl yapıyorduk? Evet, böyle yapıyorduk sanıyorsam. Önce tabii sopaya ihtiyacım var.
Daha az ya. 32 tane yetmez bana. 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 24 adet oldu. Böyle bir tane de kapı yapmak istiyorum. Diyeceğim odun yok yine. Oy ne kadar uğraştırıyor bizi ya. Nasıl yapıyorduk? Heh. Bir tane. Hatta iki tane yapalım. Tamam. Şimdik. Geldik bunları bir aldık. Kapı neresi olsun? Kapı şöyledir olsun. Şöyle olsun. Güzel. 1, 2. Burası yeterli mi? Hadi biraz daha şey yapalım. Geniş yapalım. Kaçlık yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Oldu mu saman? Olmadı. Biraz daha küreye ihtiyacım var.
Taşım kalmadı ya. Arkadaş. Tamam, ihtiyacım olmayanları atalım. Yumurtaya ihtiyaç yok. Toprağa ihtiyacım yok fazladan. Neye ihtiyacım yok? Şu anda kovaya ihtiyacım yok. Kır çiçeklerine ihtiyacım yok. Evet, şöyle bir düzenledim. Çapaya da ihtiyacım yok ya. Uyuyalım. Evet. Let's go. Yeni bir başlangıç. Bayağı bir kazacağız. Bayağı bir işçilik gerektiriyor. Hadi bakayım. İkinci kürek.
Üçüncü kürek. Bayağı bir kazdık. Yeni bir tarım yeri de yapmam gerekiyor. Evet, ne kadarlıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet. 8 adet. Biraz da bizim chest'te vardı. Ben başlıyorum buradan. 1, 2, 3, 2, O kadar kazdım, hala kazmak gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle 1, 2, Bir dakika, ne kadar olması lazım? 1, 2, 3. Kapı kapı. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3. 1, 2, 3. Anlamadım ya. Ne kadar olması gerekiyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlış yaptım. Ben beynime var ya. Sonradan böyle uğraşırsın işte Berkan.
Evet, iki tane de kapı gerekiyor. Buğdaylarımız da olmuş. Tamam. Biraz daha büyüsün bunlar. Bu tarafa bir şey yapacağım. Ağaç ev yapmak istiyorum. Onu da artık 4. bölümde yaparız. Sonrasından kule yapmak istiyorum. Taşım bitti. Aa, saçma sapan yerler. Granite niye kazayım ki ben yani? Burada taş var. Taşı kazsam daha mantıklı. Bu ne işe yarıyor? Maden buldum farklı bir. Gerek yoktur sanıyorsam ya. Elmas çıkıyormuş şimdi var ya. Ne iyi olur.
Ya her yerden farklı bir taş çıkıyor. Bu ne ya? Normal taş gelsin. Normal taş. Ne kadar dandik yeri kazmışım. Tamam, taş geldi artık. Artık taş çıkıyor. Heh, yine geldi farklı bir taş. Ne ki bu? Ben şöyle soldan soldan. Hadi bakayım. Ne kadarım var? 64 tane toplamışım. Yeterli. Güneş batıyor. Ya batıyor güneş. Neyse. Hadi be. Olun ya. Neyse, bugünlük çiftliğimizi yaptık. Buraya koyun. Buraya domuz. Evet. Şuraya da bir ağaç ev yapacağım. Ön tarafa da bir kule yapacağım şöyle şuraya. Bayağı bir uzun olacak. Uyuyalım. Oldu mu? Olmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.